Evet, e, teşekkür ederim iyi dileklerine. Valla onları kazanmak çok kolay olmadı açıkçası. E, böyle devam etmeliler. Daha henüz bizim istediğimiz kıvamda değiller. Yani onlar her dakika at, gol atabilen oyuncular. Onlara o kadar güveniyorum ki ben e, daha iyi olmalarını bekliyorum. Çalışıyorlar. Mustafa da gol atıyor, gollerle buluşuyor. İnşallah daha da goller atacak. Attıkça da bizim Ocak ayındaki düşüncemiz zaten o zaman net ortaya çıkar. Daha zamanımız var. E, o niyetle biz Mustafa'yı zaten izledik, izlettik, aldık. E, oynadıkça da daha iyi olacağını düşünüyorum. Hepsine de mümkün mertebe şans vermeye çalışıyorum. Ama e, bir oyun anlayışı içinde bazen hepsine şans veremiyoruz. E, ancak az da olsa, çok da olsa hepsi şans buluyor. Ve herhangi bir e, moral bozukluğu yaşamadan direkt konsantre olmaları da hoşuma gidiyor açıkçası. Tam bir takım oyuncusu gibi. E, daha zamanımız var ama iyi gidiyor Mustafa, memnunum yani.
E, beklentileri biliyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz?
E, teşekkür ederim benim hakkımdaki düşünceleri için. E, kendisine başarılar diliyorum. Yeni bir takım, yeni bir hoca. Ee, Almanya'dan tanıyorum tabii ki kendisini. Ee, iyi bir hoca. Ee, muhakkak ki hoca değişiklikleri takımlara hep pozitif yansır. Ee, o da gelir gelmez bence takımdaki değişiklikleri birinci maç bir maç dayansa bizim seyrettiğimizde ufak tefek değişimlerin e, sinyallerini gördük. Ee, başarılar diliyorum. İyi bir hoca olduğunu biliyorum Almanya'da. Ee, Schalke dahil birçok takımda çalıştı. Ee, başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum meslektaşıma. Kurt Hoca'dan kastı da herhalde tecrübeli demek istemiştir.
Yok, tabii ki iyi, iyi, iyi iş- yani iyi algılamış, yani kötü değil, kötü anlamda değil, yani iyi anlamda söylemiş tabii ki. Ama evet, yani akıllı demek istemiş tabii ki.
Akıllı ve tecrübeli demiştir.
Evet, akıllı ve tecrübeli de. Evet,
Ee,
evet, söyle.
kendisi de esasında Almanya'da bayağı çalışan bir hoca. Yani Köln'de, Stuttgart'ta, Hoffenheim'da, Schalke'de birçok takımda çalıştı. O da e, iyi bir hoca. Başarılar diliyorum.